Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir hafta sonu tatilinin de sonuna geldik. Yarın piyasalar açılıyor. Bazı gelişmeler var, onları inceleyeceğiz. Altın tarafında önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor ona bakacağız. Borsada yükselişler devam edecek mi? Nasıl pozisyon alalım? Genel bir değerlendirme yapacağız. Aslında hafta sonu cumartesi günü bir video yaptık, kapsamlı. Hem dolar T L videosu hem borsa ile ilgili bir video yaptık. E, borsa videosu bayağı kapsamlı, uzun bir videoydu. Çok fazla ilgi görmedi arkadaşlar. Borsayla yatırımı olan arkadaşlarım varsa e, videoyu izlemelerini öneririm. Evet arkadaşlar, başlamadan önce yine her zamanki gibi küçük hatırlatmamı yapayım. Lütfen kanalıma destek olmak adına beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayan arkadaşlarımın da eğer kanalımızı beğeniyorlarsa abone olmalarını rica ederim. Ve bugüne kadar vermiş olduğunuz gerçekten çok önemli destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Arkadaşlar isterseniz altın tarafıyla başlayalım. Bildiğiniz gibi ons altın haftayı iki bin yirmi dört dolardan kapatmıştı. Gram altında bin dokuz yüz doksan yedi T L'den, iki bin T L'nin hemen altından tabela kurunu söylüyorum. Çünkü kapalı çarşıda gram altın iki bin altmış beş iki bin yetmiş T L arası fiyattan satılabiliyordu. Ve önümüzdeki hafta gerçekten önemli altın için. Çünkü on Şubat on altı Şubat arası Çin'de resmi tatil. Çin'de resmi tatil olması bizim için neden önemli? Çünkü Çin e, global piyasalarda en çok ons altın alıcı tarafında bulunuyor. Bu yüzden buradaki bir haftalık kayıp ons altında düşüş yönünde piyasaları etkileyecektir. Daha önceki yıllarda hep böyle olmuştur. Bu yılda böyle olmasını bekliyoruz. Bu yüzden herhangi bir panik olmaya gerek yok. Yalnızca burada ya ayrıca şunu da söyleyeyim, bu düşüşlerin de çok büyük böyle yandım bittim düşüşleri olmayacağını da söyleyeyim. Fakat eğer ki bir yatay seyir, bir durağanlık görürseniz bunun nedenlerinden bir tanesi bu Çin'deki yeni yıl tatilidir. Bunu da bilin. Sadece Çin değil, e, Asya'daki birkaç ülkede de aynı şekilde yeni yıl kutlanacak. Şimdi ons altında burada bunu bildikten sonra bir de on üç Şubat Salı günü enflasyon verisi gelecek Amerika Birleşik Devletleri'nden. Bu da çok önemli olacak. Çünkü biliyorsunuz altını baskılamak için Amerika Birleşik Devletleri'nde verilerle oynandığını ben düşünüyorum. Pek çok kişi de böyle düşünüyor. Şimdi hazır Çin tatildeyken bir de böyle bir veri gelme şansı varken A B D'nin elinde acaba enflasyon verileriyle oynarlar mı? Beklenti yıllık bazda düşüş olması yönünde enflasyon verilerinde eğer bir yükseliş az da olsa görülürse ons altında düşüş yönünde, ons gümüşte de tabii ki doğal olarak düşüş yönünde hareketleri görebiliriz. Hem Çin tatili hem A B D enflasyon verisi böyle bir hareketliliğe neden olabilir. Çok uzun süreli olur mu? Hayır, olmaz. Zaten e, ons altın gördüğünüz gibi iki bin yirmi doların altına düşmüyor. Gerçekten sağlam duruşunu sürdürüyor.
Diğer taraftan biz gram altın tarafına bakalım. Ons altın tarafında bu iki beklentiyle düşüş ihtimali olsa da gram altında dolar T L'nin desteğiyle düşüşlerin çok derin olmasını, olacaksa olası bir düşüşlerin çok derin olmasını beklemiyoruz. E, dolar T L'de de yükselişin hızının, ivmesinin az da olsa arttığını gözlemledik. yüzde sıfır nokta kırk üç bir artış vardı dolar T L'de, otuz lira yetmiş kuruştan kapattı haftayı. Böyle yavaş yavaş ufak ufak otuz iki otuz üç T L arasında seçimi karşılayacağını düşünüyorum dolar T L'nin ve gram altının en büyük destekçilerinden biri de dolar T L kuru olacaktır. Dolar T L kuru derken e, sesler gelmeye başladı dolar T L tarafındaki bu yatay seyrin tabii ki zararı kime dokunuyor? İhracatçıya dokunuyor, turizmciye dokunuyor ve aynı zamanda e, kurun uygun olması e, ithalat yönünde de ithalatın patlamasına neden oluyor bir ölçüde. Tabii ki iç piyasadaki talebin dar olması bu e, patlamanın çok büyük olmasını engelliyor ama yine de nispi olarak artış ithalatta oluyordur arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş sesler geliyor dedim. Ses İstanbul Ticaret Odası'ndan geldi. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç'ten geldi. Enflasyonun yüzde kırk olduğu yerde kur yüzde yirmi artarsa kurun ihracat üzerinde bir etkisi yoktur söylemini doğru bulmadıklarını belirten İTO Başkanı Avdagiç, bana göre kur şu kadar olmalı söylemi tehlikeli. Dövizin otuz lira olduğu yerde kırk kırk beş lira olsun demek çok ciddi bir zıplama anlamına geliyor. Hızlı artış da hızlı iniş de sizi çarpar. Bu nedenle biz gerçekçi, istikrarlı enflasyonla korelasyon içinde bir kur olmasını istiyoruz dedi. Daha evvel kredilere erişimle ilgili sıkıntı olduğunu anımsatan Avdagiç, şimdi kredi maliyetlerinin yüksekliğinin konuşulduğunu söyledi. Şimdi buradan e, ihracatçı tarafından e, sanırım e, mevcut kurla e, dış piyasalarda rekabet edemediklerini en yetkili ağızdan diyelim, İstanbul Ticaret Odası'nın en yetkili ağzından duymuş olduk. E şimdi bu söylemlere bir süre sonra turizmcilerden de e, sanırım e, serzenişler gelecektir. Çünkü turizm sezonu da neredeyse açılmak üzere. Bugün az önce televizyonda izledim. Hava sıcaklıkları özellikle Akdeniz'de artıyor. Antalya'da denize girenleri izledim arkadaşlar. Bu da gösteriyor ki birkaç ay içinde turizm sezonu özellikle güney sahillerimizde başlayacak ve rekabet koşullarını da turizmci arkadaşlar gözden geçireceklerdir. Peki bu saydığımız olumsuz durumların hepsi gerçekleşirse ve ons altında bir gerileme görürsek ne olur? Arkadaşlar uzun vadeli yatırımcı için bunlar bir alım fırsatı olur ve en fazla bir hafta on gün içerisinde ons altın kendisini toparlar. Siz de fazlasıyla Düşük fiyatlardan altın almış olursunuz, gümüş almış olursunuz. Bunun farklı bir etkisi olmayacaktır orta ve uzun vadeli yatırımcı için. Borsaya gelecek olursak, borsada geçtiğimiz hafta gerçekten çok güzel geçti. Rekor üstüne rekor kırıldı. Bir rekor kapanış vardı aynı zamanda. dokuz bin kırk beş puan, gerçekten çok iyi bir yerden kapattı borsa haftayı. Önümüzdeki haftada yükselişlerin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Videonun başında da söylemiştim. Çok detaylı bir video yaptım cumartesi günü. Eğer ki izlemek isterseniz onu da izlemenizi öneririm. Şimdi bir de güzel bir haber geldi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından F on altıların satışına ve modernizasyonuna ilişkin kongrenin itiraz süresi doldu arkadaşlar. Bu da iyi bir haberdi. Yani herhangi bir itiraz gelmedi. Yani F on altı alımımız onaylandı. Aynı zamanda mevcut F on altıların revizyonu da yapılacak. Bu borsada olumlu etki yapılacaktır. Pazartesi günü çok uzun süreli olmasa da yarın borsada olumlu bir hava estirebilir. Borsa tarafında yatırımcı sayısında bir düşüş gözleniyor arkadaşlar. Ekim'den bu yana borsadan çıkan yatırımcı sayısı bir milyon üç yüz yetmiş üç bin olmuş. Yani şu anda borsa yatırımcısı sayısı yedi nokta iki milyona düştü. Şimdi bunun nedeni biliyorsunuz, borsada geçtiğimiz aylarda o düşüşlerin başladığında e, pek çok yatırımcının yatırım iştahı kaçtı. Bunların arasında gerçekten ilk defa yatırım yapan genç yatırımcılar da vardı. Bir etkisi buydu borsadaki yatırımcı sayısının düşüşüne. Bir diğeri de faizlerde bir artış olmuştu biliyorsunuz. Aralık ayına kadar sürdü bu. Daha sonrasında yeni yılla birlikte mevduat faizlerinde düşüş başladı. Şimdi tekrar bir yükselme var. Acaba bu yükselişler borsayı etkiler mi? Borsadan çıkıp yatırımcı mevduat faizine geçer mi? Bu da bir olasılık. ellinin üzerinde olan bir mevduat faizine borsa yatırımcısının ilgisi olabilir. Garanti yatırım, paramı yatırırım, yüzde elli faizimi alırım diyen faiz hassasiyeti olmayan yatırımcı da olabilir. Çok büyük etki eder mi? Eğer ki yabancı girişleri seçimden sonra beklenen kadar veya beklenenden fazla olursa bunun etkisi çok fazla hissedilmez. Fakat borsadaki yükselişler sınırlı kalırsa ve derin düzeltmelerde olursa borsadaki yatırımcı sayısının çok fazla artmayacağını söyleyebiliriz. Evet, borsada beklentimiz yükseliş yönünde. En azından birkaç hafta daha borsada yükselişlerin süreceğini düşünüyorum. Ara ara ufak tefek düzeltmeler olsa da bu düzeltmelerin çok fazla rahatsız edici olmayacağını düşünüyorum. Fakat Mart ayına girdikten sonra çok dikkatli olması taraftarıyım arkadaşlar. Ben kendim şahsen Mart ayına kadar pozisyonumu korumayı ve yükselişler bu hızla sürerse de ara ara kar realizasyonları yapmayı, Mart ayına yaklaştıkça da borsadaki pozisyonumu azaltmayı düşünüyorum.
Bu kendi görüşlerimdir, yatırım tavsiyesi değildir. Önümüzdeki hafta ilkin borsada dokuz bin yüz ellili seviyelerin denenmesini, daha sonrasında dokuz bin yüz elli dokuz bin üç yüz bandına gelen bir borsa görmeyi bekliyorum. dokuz bin üç yüzün üzerine atıp kalıcı olması durumunda dokuz bin beş yüz ve on bin bandına artık yerleşen bir borsa göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. dokuz bin seviyesinin altına gelmesi durumunda olası düşüşlerde sekiz bin dokuz yüz elli, daha sonrasında da kuvvetli destek olan sekiz bin yedi yüz elli puan seviyeleri test edilebilir. Evet arkadaşlar, kısaca önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Bununla ilgili bir videomuz oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Önümüzdeki haftanın sizin için karlılık ve mutluluk getirmesini dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.